Arkadaşlar şuna bakın, köye tekne gelmiş. Daha doğrusu arkadaşlar gemi, kocaman gemi, şuna bak. Abi gemi kocaman. Oha baksanıza, gemiden turistler gelmiş köyümüze. Merhaba, selam turistler.
Merhaba, biz bu köye turist olarak geldik.
Hoş geldiniz köyümüze, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Biz bu köyü gezeceğiz, sonra gideceğiz. Evet, biz istiyor bu köyde gezmek.
Tamam, sıkıntı yok. Köyümüzün güzel harikaları var efendim. Gezeceğiniz çok yer var. İşte ne benim belediye binası var. Sarhoş'un evi var. Gayrettepe'li Sado eşittir Keko'nun evi var. Bizim köyümüzde gezecek yer bol yani.
Gayrettepe'li Sarol kim acaba?
Gayrettepe'li Sado köyümüzün kekolarından birisidir. Biraz tehlikelidir ama giderken dikkatli olun.
Biz otel arıyoruz. Otel var mı acaba bu köyde?
Otel, he, bak güzel söyledin. Maalesef köyümüzde otel bulunmamakta yani. Yapacak bir şey yok. Yani nerede kalırsın bilmiyorum, nerede kalırsın.
Nasıl bu köyde otel olmaz ya? Nasıl olmaz?
Yok işte abicim, Allah Allah. Olsa söylerdim yani. Yok işte.
Tamamdır, teşekkür ederiz yardımınız için.
Rica ederim, rica ederim.
Eğer bize otel bulursan biz vereceğiz 128 elmas.
128 elmas mı? Oo, turistler de iyi para kazanıyor. Üzgünüm ama size otel bulamayacağım. Çünkü köyümüzde herhangi bir otel yok. Ben gidiyorum, köyümüze hoş geldiniz. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İyi gezmeler. Vay be, köyümüze ilk defa arkadaşlar böyle turistler ağırlıyoruz ya. Şuna bakın abi, geldikleri gemiye. Kocaman. Neyse Ferit Dayısı, evimize geri dönelim abimize. Hı? Bak sen ne yapıyorsun? Niye odun kırıyorsun? Hı, odun kırıyorum işte. Allah Allah. Oğlum bir saniye. Buradaki o ağaçları kırmak yasak. Hı, seni Ahmet abi şikayet edeceğim. Hı, ne vuruyorsun? Hayır, Tarık yaptığı şey şu an çok yasak bir şey, biliyor musun? Belediye başkanı yasakladı böyle odun kırmayı burada. Ne yapayım, oduna ihtiyacım var, kırdım. Ormana gitmeye üşendim. Ha. He, ormana gittiğe üşendin diye burada yasaklı bölgede odun kıramazsın. Bak bir daha kırdığını görürsem seni belediye başkanı ve Ahmet abiye aynı zamanda şikayet ederim. Tamam, vurma. Allah Allah. Gireceğim, bu gemi neyin nesi? Bu gemi mi? Tarık, turistler geldi kardeşim. Bu turist gemisi. Köyümüzde gezmeye geldiler. Evet köyümüze gezmeye geldiler kardeşim. Vay be, bunlar da iyi para vardır he. Ama Tarık ne para hem de ya. Otel buluyorlarmış. Otel arıyorlarmış daha doğrusu. Dedim bu köyde otel yok. Eğer otel bulursam mı bana dediler 128 elmas mı ne dediler, öyle bir şey dediler. 128 elmas mı? Evet Tarık, bayağı iyi para yani gerçekten de. Otel için verilecek iyi para. Ama o köyümüzde otel olmadığı için maalesef onlara yardımcı olamadım. Anladım, tamam. Neyse Tarık'cığım ben gidiyorum, hadi iyi bak kendine. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay kardeşim benim. Demek ki iyi para var demek ki sizde. Otele de ihtiyacınız var. Ben size otel ayarlayabilirim. Merhaba turistler. Hoş geldiniz köyümüze.
Merhaba, hoş bulduk. Biz turistiz, bu köye geldik biz. Evet, biz bu köye geldik.
Hoş geldiniz. Sanırım bir şeye ihtiyacınız varmış.
Biz arıyoruz otel. Otel arıyoruz otel.
Tamam, sıkıntı yok. Size otel ayarlayabilirim. Ne kadar paranız var?
Biz vereceğiz 128 elmas, 128 elmas.
Tamam, sıkıntı yok babacım, ayarlarız yani. Allah Allah.
Acaba benim evde mi kalsalar ya? Gerçi yok ya, bunlar benim eve sığmaz. Ev bulmam lazım benim bunlara. Köyde bunlara sığdırabileceğim hiç boş ev yok. Allah Allah, ne yapacağım ben şimdi? Tamam. Tamam ben size otel ayarlayacağım şimdi.
Bunu duyduğuma çok sevindim gerçekten. Bu harika.
Demek ki sonunda otel bulduk.
Evet buldunuz ama sizi biraz bekleteceğim, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok. Biz bekliyoruz burada turistler olarak. Evet, bu köyü gezmek istiyoruz biz.
Otel olursa geçeceğiz bu köyde.
Tamam, rahat olun kapış. Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hadi bakalım, ilk önce Ahmet abinin kıyafetlerini çalmam lazım. Evet, Ahmet abi uyuyor. İyi ki de uyuyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Artık ben Ahmet abiyim. Ahmet abi de artık böyle mışıl mışıl uyuyabilir. Şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Kendi evimi kullanmak istemiyorum. O yüzden benim eve ihtiyacım var abi. O yüzden arkadaşlar Abbas'ın evini ve Ferit'in evini kullanabilirim. Kendi evimi niye kullanmak istemiyorum? Çünkü arkadaşlar bir de şimdi yabancı insanlar. Benim televizyonuma bir şey olur, bilgisayarıma bir şey olur, sonra psikolojim bozulur. Oh! Peki Ferit'in ve Abbas'ın evini nasıl kullanabilirim? Tabii ki de onları tutuklayarak. Oh! Onları tutuklayacağım. Önce buraya sahte bir hapishane yapacağım. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Evet, harika oldu arkadaşlar. Bakın hapishanemiz hazır. Şimdi ferited örümcek kız, örümcek çocuk ve Abbas'ı buraya atacağım. Oh!
Evet, oğlunuzun matematik özel ders süreci tamamlandı efendim.
Güzel güzel. Örümcek matematikte gelişti mi bari? Evet, matematik hocamız bana çok güzel eğitim verdi ve matematik öğrendim. Sormayın vallahi hoca bey. Bunun matematiği çok kötüydü gerçi. İğrenç bir matematiği vardı.
Evet, benim sayemde matematiği gelişti ve artık bir matematik profesörü gibi oldu.
Oo, çok güzel, süper o zaman. Sağ olun hocam, sayenizde matematiğim çok iyileşti.
Ben artık gideyim en iyisi. Sizinle ücreti konuşmuş muyduk?
Aa evet doğru. Ücreti ne kadardı acaba?
Benim özel derslerim böyle haftalık oluyor. Ben hafta ücret alıyorum. Oğlunuz zaten eğitimi başarılı bir şekilde tamamladı. O yüzden ücretimiz bir 20 elmas verseniz yeterli.
20 elmas mı? Tamam buyurun öğretmen bey. 20 elmasınızı verdim.
Sağ olun, iyi günler, hoşça kalın. Örümcek oğlum sen de iyi dersler, iyi bak kendine.
Sağ olun hocam, siz olmasanız matematiği böyle öğrenemezdim. Hoşçakalın öğretmen bey, hoşçakalın. Vay be oğlum, demek ki matematiği öğrendin he. Evet baba, çok iyiyim, sor bana. Tamam sorayım, mesela 2 artı 2 kaç yapar? Baba 2 artı 2 5 yapar. 2 artı 2 5 mi yapar? Saçmalama oğlum ya.
Nasıl 2 artı 2 5 yapar?
Siz öğretmenden daha mı iyi bileceksiniz? Bir saniye, o 2 artı 2 sana 5 diye mi öğretti? Doğru zaten. Bir saniye. Peki çıkartma soruyu. 5 eksi 1 kaç yapar? 5 eksi 1 baba.
Sıfır yapay. Oğlum saçmalama, 5 eksi 1 nasıl 0 olabilir?
Ya nereden saçmalama örümcek çocuk ya?
Arkadaşlar birle neyi çıkardıysanız 0 olur sonucu. Oğlum o öğretmen nerede, bulacağım onu gerçekten. Onu pataklayacağım şimdi. Niye babacım, ne oldu? Öyle öğretmen mi olur ya? Sana yanlış öğretmiş matematiği. Oğlum sil o bilgileri aklından. Yanlış öğretmiş.
Evet oğlum, bu bilgilerle sıfır alırsın valla.
Ya niye ya, doğuyor? Yanlış öğretmiş oğlum. Olur mu öyle saçma şey Allah aşkına ya? Nasıl bir öğretmen o öyle ya? Nereden bulduk biz onu? Google'dan buldum babacım, Google. Aferin oğlum, iyi yapmışsın gerçekten de ya. Mükemmel bir öğretmen. 20 elma bazımda boşa gitti. Bilseydim matematiği sana böyle yanlış öğrettiğini hiç para bile vermezdim ya. Allah Allah. Allah Allah. Kim çalıyor kapıyı ya? O öğretmen geldi kesin. Öğretmen geldi. Daha fazla para isteyecek. Göstereceğim ben şimdi ona gününü. He, öğretmen bozdu. Hı?
Merhaba. Ben Ahmet abi.
Ahmet abi ne oldu ya? Önünde silahla ne bekliyorsun kapının önünde?
Benimle gelmeniz lazım.
Ne oluyor Ahmet abi, niye sen de geliyoruz?
Ne oluyor Ahmet abi?
Benimle gelin işte. Önemli bir operasyon var. Çabuk beni takip edin.
Ne oldu Ahmet abi? Tamam yürü bakalım, takip edelim seni. Ne oldu Allah aşkına, ne operasyonu ya?
Çabuk gelmeniz lazım benimle. Çabuk gelin, çabuk.
Allah Allah, Ahmet abi bizi hapishaneye mi atacaksın? Ne oluyor ya?
Siz benimle gelin. Çok sorgulamayın. Gizli operasyon. Sizi bir yere kapatmam lazım.
Ya ne oluyor Ahmet abi, niye bizi bir yere kapatıyorsun?
Çabuk içeriye girin. Çabuk içeriye girin. İçeriye girin.
Sen ya Ahmet abi dur. Ahmet abi, Ahmet abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Burası neresi ya?
Şöyle aç, köyde gizli bir katil var. Sizin peşinizde. Sizi bitirmek istiyor.
Bizde bir katilim var bizim bir peşimizde. Ne?
Evet, o yüzden sizi güvenliğe almak zorundaydım. Sizi böyle güvenli yere aldım. Hadi görüşürüz. Buradan bir süre çıkmayacaksınız, tamam mı?
Ne kadar süre Ahmet abi söyle. Ahmet abi söylesene.
Ya hiçbir şey söylemedi.
Evet baba. Allah Allah, köyde katil var mı? Bizim peşimizdeymiş. Niye o zaman biz buradayız ya? Sen katili yakalasana Ahmet abi bizi buraya koyacağına.
Ay evet, ne kadar saçma.
Harika gitar çalıyorum, gerçekten harika. La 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 la. Kim çalıyor kapıyı? Kim o? Kim geldi? Perdeden bakacağım aralıktan. Şöyle bakalım. Şu kim varmış orada? Aa, Ahmet abi. Aa, Ahmet abi gelmiş, Ahmet abi. Efendim Ahmet abi.
Benimle gel Abbas. Önemli bir husus mevcut.
He, neymiş Ahmet abi? Ne olmuş Ahmet abi? Gitar çalıyorum bak ha. Do re mi fa sol la si do re mi do re mi ha.
Başlatma gitarına şimdi. Seri katil var köyde ve seni hedef almış.
Ne? Senin katil mi var? Aa!
Evet, seni güvene almamız lazım. Ben bu seri katili yakalayana kadar benimle gel, seni güvenli bölgeye götüreceğim.
Aa! Ahmet abi beni koru Ahmet abi lütfen.
Tamam gel, ben seni koruyacağım şimdi. Beni takip et, tamam mı?
Tamam Ahmet abi. Ha, olamaz. Seri katil niye benim peşimde? Ben ne yaptım? Benim bir suçum var. Ben altı üstü gitar çalarım. Ayrıca benim adım Abbas. Bağlasa durmaz ve benim memleketim Sivas.
Tamam işte oğlum, katilin memleketi Yozgat olduğu için seni veya hedef göstermiş yani, Yozgatlı katil çünkü.
Ne? Sivaslar Yozgatları sever. Niye böyle beni hedef gösteriyor peki?
Niye beni hedef gösteriyor söyler misin?
Bilmiyorum işte, Sivaslıları sevmiyorum diyor. O yüzden köydeki bütün Sivaslıları öldüreceğim diyor.
Aa, Ahmet abi koru beni Ahmet abi.
Tamam tamam, gir içeriye Abbas'cığım. Ben yakalayacağım. Ben yakalayana kadar içeride dur. Hadi bay bay.
Abbas senin ne işin var burada?
Asıl sizin ne işiniz var burada?
Bize operasyon var. Peşimizde katil var diye bizi buraya koydular.
Evet peşimizde katil varmış. Bizim işimizi bitirmeye çalışıyormuş.
Aa, bana aynı şeyi söyledi Ahmet abi.
Kesin bu işte bir şey var. Bize bir şey değil mi? Bence yalan söylüyor Ahmet abi. Bizi trollüyor.
Bence de.
Evet bence de.
Saçmalamayın be. Bize demek ki hepimizin peşinde bir katil var. Aa, hem de katil Yozgatlıymış. Sivasları sevmiyormuş. Aa, bir şey ilk benim işim bitirecek.
Ben inanmıyorum Abbas. Sen de inanma. Böyle bir şey doğru olamaz ya. Katil varsa o zaman niye Ahmet abi kendi yakalamıyor da bizi buraya kapatmayı tercih ediyor?
Artı bir, artı bir repost.
Evet olumlu olumlu.
Ne? Çünkü bizim güvenliğimiz için bagajımıza gitar çalacağım. Aa, dinleyin arkadaşlar. Aa, aa.
Tamam yeter be Abbas. Çalma, döveceğim vallahi seni.
Ya kulağım ağrıdı zımpara gibi çalma şunu.
Çalma.
Tamam, özür dilerim. Aa, özür dilerim.
Allah Allah. Yetermiş kardeşim, çalma şunu ya. Bizim buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Ahmet abi ya bize yalan söylüyordu, bizi çok feci bir şekilde trollüyor.
Ahmet abi arayalım ve durumu anlatalım.
Yanında telefonun var mı Abbas, arayalım. Var mı yanında telefonunda? Benim yanımda telefon yok.
Benim de yok.
Benim de yok.
Ben de var. Şimdi arıyorum bak şimdi. Aa!
Oo tamam güzel, Ahmet abi aradı, bir konuşalım Ahmet abiyle oğlum ya. Ahmet abi bize haksızlık yapıyorsun diyelim. Bizi başka bir yere taşı diyelim.
Evet bu nedir Allah aşkına ya böyle hapishane gibi biz bundan gitmiyoruz.
Evet ya, haklısınız. Ahmet abi şimdi arayıp konuşacağım. Dur bakalım. Sanırım uyuyor, uyuyor, açmıyor telefonu.
Of Ahmet abi ya, yine mi uyuyorsun ya?
Ya bu adam niye polislik yapmak yerine uyuyor?
Bilmiyorum, tekrar arayayım mı?
Ara, uyanana kadar ara, uyanana kadar ara.
Ne vuruyorsun bana? Gitar çalsam uyanır mı?
Abbas nasıl uyanacak? Adam ta orada. Çalma şunu. Uyuyanmıyor, bizim beynimiz gidiyor bu sefer.
Evet ya iğrenç gitar çalıyorsun.
<laughs>
Tamam sus da ara şunu Ahmet abi. Hadi uyandırmamız lazım.
Evet hemen şöyle arkadaşlar kıyafetlerimizi çıkartalım.
Evet et gelmek lazım. Evet turist arkadaşlarım. Şimdi sizlere otellerinize yerleştirebiliriz.
Ben mesela hangi otela yerleşeceğim?
Bir sayım yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kişiyiz. 6 buraya, 7 yok. 6 buraya, 7 buraya.
Tamamdır öyle dağılalım o zaman.
Parayı alayım, parayı alayım ilk önce.
Buyurun paralar burada işte.
Tamamdır. Hadi bakalım. Evleriniz hayırlı olsun. Pardon, otelleriniz. Bura birinci otel. Bura ikinci otel. İkinci otele sadece 6 kişi girebilir. Çünkü bu otel biraz küçük. Diğer otele 7 kişi.
Ki biz burada 5 gün kalacağız. Bu para 5 günlük para mı?
Hayır, bugünlük para. Yarın da bu kadar vereceksiniz.
Ha, anladık. Peki tamam o zaman. Biz toplu verelim.
Nasıl yani?
Yani biz 5 gün kalacağız, bütün parayı toplu bir şekilde verdik.
Valla daha iyi olur.
Tamamdır o zaman. Çok teşekkür ederiz oteller için. Evet, çok teşekkür ederiz. Bu köyde güzel bir şekilde gezi yapacağız.
Rica ederim arkadaşlar. Ne demek? Hadi size iyi seyahatler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey lazım olursa evde benim ev bura. Buraya gelirsiniz.
Tamamdır, buraya geliriz.
<laughs> Arkadaşlar delik para kazandım. Şuna bakın. Hemen paraları şöyle kasaya koyalım arkadaşlar. Oho, işte bu. Neyse gidip biraz televizyon izleyeyim. Yarın gelme bu paralarla Lamborghini alacağım.
Aa, ne oluyor be? Kim arıyor telefondan? Aa, ne oluyor? Telefon çalıyor. Aa, kim o? Allah Allah, kaç saattir arıyorsun be? Ne var be adam, ne var be? Bir uyku uyutmadın bizi.
Ahmet abi bizi niye böyle koydun ya Ahmet abi, bizi daha güzel bir yere koy, gözünü seveyim abi, seni katil yani bizi böyle yapmazsın, biz onun için aramıştık.
Ne saçmalıyorsunuz siz oğlum, ne saçmalıyorsunuz? Kimsi nereye koydu? Ne seri katili?
Ahmet abi dedi ya, sizin peşinizde katil var diye sizi saklamam lazım diye.
Evet Ahmet abi, diyoruz ki hani bizi böyle yere koyma, daha güzel bir yere koysanız, burası hapishaneden hallice yani. Bu ne bu böyle bizi koydun buraya?
Ben sizi bir yere koymadım. Bir saniye, benim kıyafetlerim nerede? Kıyafetlerim yok.
Yani ne oluyor ya Ahmet abi, iyi misin sen?
Birisi kıyafetlerimi gözlüğümü çalmış. Kendime yeni kıyafetler giyeceğim. Aha, nerede kıyafetlerim?
Ya bak Abbas, ben bu işte bir şey var demiştim. Muhammed abi bence birisi dönüştü.
Yani bize gelen Ahmet abi gerçek Ahmet abi değil mi?
Değil tabi. Kıyafetlerim çalınmış diyor.
Çocuklar, kim sizi nereye koydu bilmiyorum ama anlattıklarınız hiçbirinin vakıf değilim ve biri benim kıyafetlerimi çalmış.
O zaman demek ki Ahmet abi biri sana dönüşmüş.
Bunu her kim yaptıysa onun işini bitireceğim. Şimdi kamera kayıtlarına bakıyorum.
Ahmet abi kim yaptığını bıraktı, bizi de buradan çıkaraydın bari.
Siz neredesiniz? Siz neredesiniz oğlum?
Hapishanenin yanında bir hücredeyiz böyle, hapishanenin direkt yanında.
Tamam tamam, çıkaracağım sizi. Kim koydu soruya. Dur bakayım, şimdi ilk önce bulmam lazım onu.
Vay be, ben inanmıştım Ahmet abi olduğuna. Neymiş Ahmet abi demek ki.
Ben demiştim Abbas sana. Ahmet abi niye bir seri katil bizi peşimize diye bizi buraya koysun? Ne kadar saçma. Evet, çok saçma.
Öyle birisi varsa da gidip yakalar yani.
Evet, gidip yakalarken de bizi niye buraya koyuyor?
He, seni gidi seni. Kim yaptı bunu? Şimdi bulacağım onu. Hemen bilgisayara geçip kamera kayıtlarını kontrol etmeliyim. Hemen kontrol edeceğim. Ha, kim yapmış? Aha! Seni gidi Tarık, seni gidi. Şimdi görürsün sen gününü.
Ne kadar koy. Kim çalıyor kapıyı ya? Allah Allah. Turistler mi çalıyor? Evde bir sıkıntı çıktı herhalde. Buyurun.
Aynen aynen. Kulisler çalıyor. Gel bakayım buraya.
Ahmet abi. Ahmet abi ben ne Yaptım?
Sen ne yaptığını biliyorsun. He, eşek sıpası seni. Eşek sıpasısın oğlum sen.
Ahmet abi ben bir şey yapmadım.
Sen o yalanı benim külahıma anlat. Yürü. Yürü dedim sana eşek sıpası.
Ahmet abi her şey için özür dilerim Ahmet abi.
Adamlarımı beş paralık etti. Kıyafetlerimi çaldın. Sana bu müstahak. Hadi bay bay.
Ahmet abi. Yapma Ahmet abi, olamaz. Ahmet abi çıkar bizi Ahmet abi. Gerçek Ahmet abi sen misin?
Evet benim. Tarık benim kılıma girip sizi trollemiş.
Niye yapmış peki bunu? Ne yapıyor bu Tarık? Ne peşinde ya?
Deli midir nedir ya? Vuracağım vallahi gitarla kafasına şimdi.
Turist murist falan bir şeyler diyor. Sizin evinizde bir şeyler olabilir çocuklar. Bir gidin bakalım evinize.
Turisti. Allah. Aa, evet köyümüze turistler gelmişti.
Ne yaptı oğlum? Bu evlerimize bir şey mi yaptı turistler acaba?
Hayır ben şimdi ne yaptığını iyi anladım. Tarık seni gidi Tarık. Seni gidi seni. Aha.
Saniye, siz ne yapıyorsunuz, bu otelin çalışanı mısınız?
Burası otel motel değil, tamam mı? Ne yapıyorsunuz siz burada? Çıkın evimden.
Biz buraya para verdik. Burası bir otel.
Aynen aynen otel. Oo, döverim size.
Ne yapıyorsun? Turizm polisine haber vereceğim, vurursun.
Çıkın evimden çıkın. Başka kim var? Baba banyomda ne yapıyorsun sen? Sen de tam üzerinde ne yapıyorsun sen?
Burası benim yatağım. Oradan oturursun burası.
Vallahi şamarı yapıştırırım şimdi otel odası diyor bir de.
Aşkım bunlar kim Allah aşkına? Bunların bizim evimizde ne işi var?
Evet babacığım. Tarık bunlara bizim evimizi otel diye bunlara kiralamış.
Ha, benim evimde ne varlar? Bu ne oğlum, bunlar kim?
Çakal Tarık seni. Seni gidi çakal Tarık.
Ya otelimizi niye çıkarttınız bizi? Paramızı geri verin.
Üstüne üstlük para mı almış Tarık sizden?
Ne kadar para almış acaba? O parayı alalım ondan. Nereye saklamıştır?
Evine saklamıştır tabii. Evine girelim ve o parayı alalım.
Evet alalım ya. Allah Allah.
Ya Tarık, Abbas çalma şunu ya. Tarık dedim sana yanlışta. Evet arkadaşlar Tarık acaba... Ya çalma şunu.
Tamam çalmayacağım tamam.
Allah Allah. Tarık acaba bu parayı kesin bir yere saklamış. Araştır evi Abbas, araştır.
Evet bu para bizim paramız. Bizim hakkımız.
Evet turistlerden para almış. Kerize bak sen, akıllıya bak ya. Bizim evlerimizden bizi çıkarttı. Bizim evlerimizi otel olarak kullanmış.
Keriz ya. Tam bir keriz. Allah'a çok şükür yakaladık.
Evet Abbas yakaladık.
Aa bak burada merdiven altında.
Merdiven altında mı? Aha burada bir kasa var. He, turistlerden aldığı paralar işte burada.
Bunları bence turistlere iade edelim, ayıp olmasın.
Evet bence de iade edelim ki hakları geçmesin bari. Alın bakalım paranız burada turistler. Bu artık otel motel yok, tamam mı?
Bize otel bulamaz mısınız? Biz bu istiyoruz, köyde gezmek istiyoruz.
Yok otel motel, kusura bakmayın, alın paranızı. Ne bileyim bir kendinize gidin ev yaptırın. Allah Allah. Köyde otel yok dedim size. Beni dinlemeyip gidip de Tarık'ı mı dinlediniz?
Evet sen haklıymışsın. Sen haklıymışsın.
Bence bu köyde bir otel yapmamız lazım oğlum. Çok turist gelirse otelimiz de olmalı bu köyde.
Evet Ahmet abi doğru söylüyorsun. Aslında bu köye bir otel lazım ama çok da turist gelmiyor. Yani çok turist gelecekse yapılır.
Evet otel lazım gerçekten de. Bunu başkanla bir görüşmemiz gerekiyor.
Evet Ahmet abi haklısın. Her neyse sağa sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın. Köyümüz otel yaptırılması istiyorsanız yorumlarda biri yazın.
Yaptırılmamasını istiyorsanız iki yazın arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza göre köye kocaman bir otel yapacağız. Size çok seviyoruz. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.